Tokat'a gelirseniz, Taşhan'a uğradıysanız şu meydanı ve arkasındaki meydanı da, buraya meydan deniyor. Tokat'ın meydanı burası. Meydan alışveriş merkezi. Böyle küçük küçük dükkanlar var. Her şehirde vardır böyle yerler. Köylünün, kasabalının alışveriş yaptığı yerler burası. Gel içini gösterelim. Şöyle.
Kara lastikler çekme.
Ayakkabılar.
Kara lastikler çekme.
Nerede kara lastikler?
Yumruklar.
Dur bakalım. Evet. Çizmeler, lastikler, yazlıklar. Köylüler buradan alışverişini yapıp köyüne gidiyorlar.
Yok, ben daha 20 gündür.
Burada da pekmezler, yapraklar, kuşburnu pekmezi, böğürtlen reçeli, ahududu böyle kazanlarda satılıyor. Tokat yaprağı. Burada bakın elekler, tırmıklar, çapalar. Köyde, kasabada yaşayanların alışveriş yaptığı yerler. Hırdavat satılıyor. Her şey satılıyor. Bak şey de var, hayvanların kelekleri. Böyle bir köyde kullanılan tüm eşyalar burada. Ana caddenin arka tarafında. <laughs> Evet, beşikler de var. Bunlar un eleği mi?
Orada yazıyordu büyük beden şeylerimiz var diye.
Semaverler, anadutlar, her şey var. Soba da var. Şöyle bir tane tokat kebabı ocağı var burada. Şuraya şişler takılıyor. Buradan da ateş yanıyor.
Orada ismi de var. Yürü.
Evet, Gülbahar Hatun Camii'nin dibi burası. Şöyle camiyi de yakından çekeyim sizler için. Şöyle camiyi de yakından çekeyim sizler için. Pirhan burası
Ne vardır orada ismi?
burası eskiden bir handı. Şimdi ismi Pirhan olarak lokanta olmuş. Şöyle eski bir han. Ve arka tarafta hamam mı var?
Yok. Orası şeyin içi.
Aha.
Lokantanın içi.
Lokantanın içi. Evet, şöyle. Tabii orada da tokat kebabı yapılıyor. Burası da böyle güzel bir camimiz. Tokat'ın en merkezinde bir cami.
Burada yaprakçılar.
Şöyle caminin içine de gireceğiz ama girmeden önce meydanı ve taşanı sizlere göstermek istiyorum. Tam karşıda taşan. Yukarısında da Tokat Kalesi var. Şimdi içine girelim bakalım.
Musa mı neredesin?
Meydan tarafından kapısından girdim. Caminin minaresi.
Hatuniye Camisi'ymiş ismi.
Hatuniye Camii.
Şöyle tam da merkezde Tokat'ın heykelden sonra burası merkezi. Eski merkez buralar. Şimdi merkez biraz daha Yeşilırmak etrafına kaydı ama eskiden buradan köy minibüsleri kalkıyordu. Tam da bu meydanda hal vardı. Hapan vardı. Şimdi açılmış, meydan büyümüş. Biraz daha değiştirmişler. Köy minibüsleri de bu aralardan kalkıyordu. Hatuniye Camii. Caminin giriş kapısı burası. Şöyle yan tarafında da minaresi var. Ve bu şekilde de şadırvanı var. Abdest alınan yer. Tokat'tan herkese selam olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayalım lütfen.